Şimdi. Attım attım.
Evet, üçünü de geçirdin. Aferin sana.
Şimdi ben de zıp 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 zıp.
Okyanus, sen de geçirmek ister misin halkaları? Hadi sen de geçir halkaları anneciğim. Ver kardeşin de geçirsin anneciğim, halkaları verir misin?
Aa. Geç.
Ama uzaktan atman gerekiyor.
Bilmez ki. Çocuk da bebek.
Zıpla bakalım.
Zıp zıp. Zıp zıp. Şimdi geri dönelim. Hop.
Okyanus, sen de zıplamak ister misin? Hadi zıpla bakalım. Bin bin bin.
Hu hu.
Biraz ileride yap anneciğim. İleride yap. Tamam, abi oynasın orada. Bir tane devirebildin.
Dur.
Sen şunlarla oynayabilirsin. Bak hadi halkaları at sen bize. Atıyorum sana, al bakalım.
Hop. Hop.
Kaç puan aldın halkalarından peki?
50.
Sadece 50 puan mı?
Evet.
Bakalım mı kaç puan almışsın?
Evet.
Mavi olan 10 puanmış. Yeşil olan 40 puanmış. Turuncu olan da 30 puanmış. Yani toplamda 70 puan almışsın.
Oha.
Çok güzel.